Arkadaşlar buraya İlk defa gelenler kimler? El kaldırabilir mi? İlk defa bugün buraya gelen, ilk defa bu işi dinleyen. Harika. Şimdi bugün işimizi dinlediniz. Aynı sizler gibi bu işi ilk defa dinleyen arkadaşlarımız dinlediklerinde ben bu işi yapabilirim, ben bu insanlarla bu işi büyütebilirim kararı verip denedikten sonra ilk kariyeri olan presenter kariyerine gelmişlerdir. Çünkü bizim işimizde belli kariyerlerimiz vardır. Bana göre işimizin en önemli ama en önemli kariyeri presenter kariyeridir. Yani sunumcudur. Çünkü Mega Holdings işini sunan kişiler yani vizyondaki kişilerdir. Tamamen Mega Holdings'i o presenterlarımızın anlattığı şekilde biliyoruz. Anlattığı şekilde tanıyoruz. Tamamen benim bakış açıma göre dünya bu Mega Holdings işindeki en önemli kariyerdir. O yüzden ilk defa gelen arkadaşlar belki ne demek istediğimi anlamıyorsunuz, bilmiyorsunuz ama işin içindekiler daha iyi anlıyor. Sizler de evet ben de yaparım dediğinizde, ilk kariyeriniz olan presenter kariyerine geldiğinizde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi size bu işi deneme kararı verip presenter kariyerine gelmiş arkadaşları sırasıyla çağıracağım. Onlar için sizden büyük bir alkış istiyorum çünkü onlar bunu çoktan hak ettiler. Şimdi bizim işimizde herkesin takımları var. Yani her, her e, başladığınızda bir organizasyon sahibi oluyorsunuz. İlk çağıracağım organizasyon Arda Çalpan'ın alkışlarla al nerede? Çolpan nerede? Arda Çolpan alalım onu buraya. Şimdi <laughs> abi siz herkese evlenme teklif ediyorsunuz ya. Şimdi çağıracağım arkadaşlar sırasıyla hemen sahneye gelsin. Şu an çağıracağım arkadaşlar tamamen Arda'nın da emeğiyle beraber işlerini büyüten ve onun prezenterlarından başlıyorum. Emre Şen, Eşref, Berke, Cihan, Oytun ve Gözde. Evet, Oytun. Bir de fotoğraf çekelim. Gözde. Berke. Eşref. Cihan aldın mı Cihan? Tamam mı? Sponsorunuzla bir fotoğraf çekilin. Şimdi presenter kariyeri işe ilk karar verdiklerinde iki grubunda yani iki franchise grubunda üçer tane satışı minimum üçer tane satışı başarmış arkadaşlarımız ad soyad ve meslek almak istiyorum sırasıyla sizlerden. Sonra elden ele devam edelim.
Emre Şen, öğrenciyim. Ek olarak bu işi yapıyorum.
Oytun Uzkan, networker'ım.
Gözde Onan, e, avukatlık bürosunda asistanlık yapıyorum.
Cihan Cerit, ben de networker'ım. <laughs>
Berke Vakaye, öğrenciyim.
Eşref Gültekin, ben de öğrenciyim.
Sizleri yerinize alalım alkışlarla. Şimdi çağıracağım arkadaşlar yine Arda'nın ekibinde. Bu sefer iki franchise bayi grubunda birer tane presenter arkadaşına yardımcı olmuş ve onların presenter olmasına yardımcı olup trainer kariyerine, bir üst kariyer olan eğitimci kariyerine yükselmişlerdir. Mehmet Alto, İsmail Erbatur, Esra Kübra. Doğancan, fotoğraflarını alalım. Şimdi Mehmet sırasıyla ad soyad meslek ve
Mehmet Alto, öğrenciydim ama şu an sadece networker'ım. Arda Çolpan iyi ki hayatımı değiştirmiş, teşekkür ediyorum. Bu işi neden yapıyorum? Bana evet diyenler olduğu kadar hayır diyenler de oldu. Hayır diyenleri değil de evet diyenleri haklı çıkarmak için. Teşekkür ediyorum.
İsmail Erbatur. Öğrenciydim. Daha önceden arkadaşlarımla beraber aynı evde kalıyorduk, aynı yerde okuduk. Ben hayallerimi gerçekleştirecek fırsatı sadece bu işte bulduğum için bu işi yapıyorum.
Esra Süleyman. Çok heyecanlandım şu anda. Annem için yapıyorum. Annemin bana bugüne kadar çok büyük desteği oldu. Ve erkek arkadaşım Arda Çolpan sağ olsun beni çok fazla geliştirdi. Çok heyecanlandım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arda senden de bir kelime alalım. Kendisi sağ sol iki franchise bayi grubunda minimum iki tane trainer arkadaş yetiştirmiş, minimum dört tane de presenter arkadaş yetiştirmiş bir direktör olarak Arda'dan da bir iki düşünce alalım.
Abi ben ilk önce ekibime teşekkür ediyorum. Hepsi iyi ki var. Yani size tek söyleyeceğim bu işle ilgili savaşırsanız, vazgeçmezseniz, elinizden gelen her şeyi yaparsanız olur. Bu kadar.